Merhaba arkadaşlar. Ben de YouTube'da duyduğum şey için gerçekten hani çok meraklandım. Evet, hani siz de merak ediyorsanız yazabilirsiniz. Talking Angela'nın gözünde kamera olduğuna ben de inanıyorum. Çünkü görmüştüm ben de. Bakın bu da arkadaşı Semage. Burada. Sen de Angela'nın gözünde bir kamera olduğuna inanıyor musun? Bence de, çünkü ben de orada bir adam görmüştüm. Hani bir oda var falan. Ama siz de YouTube'da yazıp görebilirsiniz. Ama biz yine de inanıyoruz. Çocuk falan kaçırılmış. Konuşsana. <laughs> Evet, siz de YouTube'dan araştırabilirsiniz. Talking Angela'nın gözünde kamera mı var yazıp araştırabilirsiniz. Evet. Hani bizden bu kadar.